Burası caminin üst katı. Katın olduğu seviye. Alt kat daha aşağıda. Şu seviyeden beş altı metre daha aşağıda normal zemin. Oradan geçti su. Çünkü belliydi orada zaten. Buradan üstünde de bir kat var yani. <laughs> Komple yığma taştan olduğu için bir anda yok oldu yani. Ee, yer altıyla karşısı yer dümdüz olmuş.
بسم الله الرحمن الرحيم. يتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون.
Ben kontrol etmeye gittiğimde caminin alt katı tamamen su dolmuştu. Ben tam o cihazları böyle karanlık ortamda e, arayıp bulayım derken e, üst pencerelerden sular boşalmaya başladı. Ki anladım caminin gideceğini. O anda kendimi e, bir can havliyle dışarı attım. E, bahçeden yukarı yukarı yola çıktım gece vakti. Zaten ondan sonra cami komple gitti. Her yanından geçtiğimizde o sel gecesini hatırlıyoruz. İnsanların nasıl can havliyle sağa sola koşuştuklarını, e, o geceyi yeniden hatırlıyoruz. Çok zor bir geceydi. Bu bizim için bir anı oldu. E, ona baktıkça yine geçmişi hatırlıyoruz. Çünkü selden sonra tamir edilen yerler hariç, yapılan bölgeler hariç bu minare bir sembol olarak ayakta durmaya devam ediyor.
İnsanlar buraya geldiklerinde böyle bir şaşkınlık içerisinde araçlarını durdurup köprülerden, bu yollardan e, minarenin videosunu çekiyorlar. Hatta minarenin etrafına varıp orada resim çektiriyorlar. Bu minare burada nasıl ayakta kalmış, bu cami tamamen yok olmuş, nasıl olmuş diye bir merak içinde e, soru soruyorlar. Biz de onların sorduklarını, o geceyi, ne yaşadıklarımızı onlara anlatmaya çalışıyoruz. Yani bu minarenin bir anıt olarak insanlara geçmişi hatırlatması açısından etrafının güzelleştirilip böyle bir ziyaret ortamı haline getirilmesini istiyorlar, talep ediyorlar.